Evet sevgili dostlar. Yine değişik bir sistemle karşınızdayız. Tüplü bir kombi çalıştırıyoruz şu an. Gördüğünüz üzere. Bacalı kombiyi tüplü kombiye çevirdik. Şu şekilde. Şu an çalışıyor. Yeni çalıştırdım. Sistemi kurdum. Sıcak su çıkışımızı ben iptal ettim. Güneş enerjimiz olduğu için gerek duymadım. Şu şekilde bağlantılarını yaptım. Yine kalorifer sobamıza bunu entegre ettim. Şu şekilde. Her ihtimale karşı bir oraya bir oraya vana koyup soba şu an faal değil. İstediğimiz zaman sobamızı, istediğimiz zaman kombimizi devreye alıp kullanabiliyoruz. Şu şekilde. Gayet güzel ve verimli çalışıyor. Tüpte günlük 5 metreküp falan gaz tüketimi var. 50 derecede çalışıyor. Şu şekilde biraz geniş açıdan alayım. Şurada bizim kalorifer sobamızın imbisatı. Şu şekilde. Bu şu an devrede değil. Şu an bunu kullanmıyoruz. Kalorifer peteklerimizi ısıtmak için köyde olduğumuzdan dolayı tüplü bir sisteme geçtik. Şu an için gayet verimli, güzel çalışıyor. Dün geceden beri yakıyoruz. 12 saatte 2,5-3 metreküp gaz tüketimi sağlamış. Yani bunu 24 saate vurursanız 5-6 metreküp yapar. Şu an için ideal. Tek tüp kullanmamızın sebebi sıcak suda çift tüp istiyor. Regülatör yetiştirmediği için sadece biz ısınmada kullanıyoruz. Sıcak suda kullanmıyoruz. Bence güzel bir sistem oldu.